Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri neler bekliyor? Zamansız bir zamana niyetleniyorum arkadaşlar. Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumlarını esirgemeyen cümle cemaliniz iyi ki varsınız. Evet, aslan burçları uzak bir mesafede, farklı bir şehirde, farklı bir yerde gelmenizi bekleyen ya da aramanızı bekleyen birisi ya da birileri olabilir. Bu yakın akrabalarınızdan, uzaktaki yakınlarınız ile alakalı bir durum gibi. Gene sağlık sorunları nüksetmiş bir yakınınız var. Bu yakınınız uzak bir yerde oturuyor olabilir. Ee, şu an aranızda bir anlaşmazlık ve takışma olduğundan dolayı sanki yanınıza gelmek istemiyor gibi. Ama kafasını da dolduran bir kadın var. Böyle iri yarı, çam yarması gibi bir kadın yüzünden o kişinin kafası allak bullak olmuş diyebilirim. Bir nevi sizin için ahdetmiş biri görünüyor. İsminizde Niğde'nin N'si olabilir, Ceyhun'un C'si olabilir. Sanki resmen e, evveliyaki bir zaman diliminden biri ne sizin huzurunuzu istiyor bu kişi ne de başka bir şey. Her yolu denemiş huzurunuzu bozmak için. Evet, gene isminde Yozgat'ın Y'si olan ve Niğde'nin N'si olan aranızdan biriniz baba ile alakalı bir takım sağlık sorunlarını aşacak gibi görünüyorsunuz. En çok yanında siz olmuşsunuz. Her konuda destek vermişsiniz. Yani bir nevi kendinizi ailenize adamış gibisiniz. Ama ailenizden birilerinden de bir yani olumsuzluk mu gördünüz bilemiyorum. Sizi tutması gerekirken başkalarını tutan çok fazla kişi olmuş burada. Özellikle evli olanlar, eşinizin tarafıyla bir sorun yaşadınız değil mi? Örnek veriyorum. Sizi tutacağına sizin en yakınınız, yani resmen karşı tarafı tuttuğu yetmiyor gibi ortama da o şekilde lanse etmiş. Sanki böyle hafif sarıya çalar, sarı benizli, kumral olabilirsiniz, esmer değilsiniz. Ee, bir müjdeli haber alacaksınız. Mutluluktan böyle sanki oynuyor gibi çıkmışsınız. Şu an hamile gibi aranızdan biriniz. Bir erkek çocuğunuz var. Siz belki kız olarak bekliyor olabilirsiniz ama bu da erkek olacak. Ya da ilk etapta göstermemiş olabilir. Belki de kız şeye böyle niyet ettiniz derler ya, ama oğlan olacak. Aslan gibi iki tane erkek çocuğu görünüyor burada.
Manisa'nın M'si olan ve isminde çift A olan birinden kendinizi sakının. Yani Aslan Burcu hanımları. Bu kişi resmen sizin mahvınız için çalışıyor diyebilirim. Yüzünüze gülerek yapıyor artık yani, böyle düşman gibi değil. Bir ara sizle küsmüş, küslük olmuş ama şu an eskisi gibi konuşmasanız da, samimi olmasanız da yüzünüze gülüyor ya da ortamda konuşuyor. Çünkü yani küs olarak bir şey yapamayacağının farkına varmış. Resmen sizin mahvınız için çalışan bir kişi görünüyor burada. Bir gudubet bu. Olacak işinize çomak sokmaya çalışan birisi var. Bir ev olabilir ya da ne bileyim bir e, mekan olabilir. Bir yer almayı, böyle ne derler, kenefire mi kenepire mi bir şey derler ya, getirmeye uğraşıyorsunuz ama e, yani bu işin önünü kesmeye çalışacak gibi. Ya da son anda karşı taraf fikir değişikliği yapabilir. Dostunuz gibi görünen, düşmanlık yapan ya da yapacak olan kişilere dikkat edin. Sanmayın ki etrafımda dostum çok. Hepsi yani paranın kulu, köpeği olmuş kişiler diyebilirim. Siz bunlara çok fazla para yedirdiğinizde sizlerden iyisi olmamış ya da olmayacak. Ama kırk gün sırtınızda taşıdığınız, bir gün sırtınızdan indirdiğiniz kişilerden de size bir hıyanetlik geldiği için şu an üzgünsünüz. O kadar üzgünsünüz ki ne yapacağınızı da bilmiyorsunuz. Nasıl davranmanız gerektiğini de bilmiyorsunuz artık. Bu insanoğlu diyorsunuz, baştan mı insan değillerdi yoksa sonradan mı böyle oldular? Bir leylek çıkmış ya. Böyle sizler aranızdan bekar olanlar yuva kurma gibi konuları gündem olabilir. Ya da yer değiştirme, ev, hani ev, köy değiştirme gibi durumlarınız da olabilir. Ya köyden şehre taşındınız, bir pişmanlığınız oldu, geri dönmeye çalışıyorsunuz ama yanınızdakiler de oraya alışmış olabilir. Biraz da onları hani düşünmenizde fayda var. Ya da tam tersi de olabilir. Yani bilemiyorum, taşındığınız bir yerden çok çok uzun olmamasına rağmen geri taşınmayı planlıyorsunuz ama e, işte yani evdeki hesap çarşıya uymamış gibi. Doy, doğduğun yer değil, doyduğun yer derler ama birisi sanki doğduğu yere gitmeyi düşünüyor, planlıyor gibi. Evet, adınızda Samsun'un S'si olanlar, evlilik ya da aşk hayatınız ile alakalı hiç mi hiç yüzünüz gülmemiş diyebilirim. Çok fazla hayal kırıklıklarınız var.
Bir de aldanma, aldatılma, ihanet gibi durumlarınız da olmuş olabilir. Hazmedemiyorsunuz. Bunu bana nasıl yaptı dediğiniz ya da böyle olmamalıydı, ben çok emek verdim, canımdan çok sevdim dediğiniz kişiden bir hıyanetlik görmüşsünüz. Yani istesem de unutamıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Böyle bir at kafanız var. Bir konuda bir muradınıza ereceksiniz. Aranızdan biriniz. Gücünüzü ortaya koyuyorsunuz aslanlar. Şimdiye kadar aslan gibi kükremediğim için beni kolay lokma sanabilirsiniz ama şu saatten sonra devran dönüyor diyorsunuz. Elinizi kaldırıyor gibisiniz. Sanki birilerine meydan öyle okunmaz, böyle okunur der gibi bir haliniz var. Sizi gözlemleyen de bir kişi görünüyor. Ya bu kişinin gözü sizde veya da sizi unutamayan, takibe alan biri de olabilir. Kötü anlama değil ama iyi anlamı böyle. Hala yüreğinde bir aşk ateşi var gibi. Yeni kavuşmalar, görüşmeler olacak. Bir, bir paylaşılamayan bir bebek olabilir. Bakın şurada. Ya yeni ayrıldınız veyahut da velayet sizdeydi, karşı taraf istiyor, istiyor. Bilemiyorum. Çocuklar ile alakalı sıkıntılar yaşıyor gibisiniz. Bir taraftan bir tarafa çocuklar gösterilmek istenmiyor olabilir. Ama güya gösterilmek isteniyormuş da onlar istemiyormuş gibi. Bu büyük çocuk da olabilir, fark etmiyor. Birden fazla gibi zaten, bir tane değil. Bir tane küçük, diğeri de büyük olabilir. Belki ya iki yaşında ya da beş yaşında. Bilemiyorum. Böyle biraz birbirine yakın çıkmış. beş yaşında da olabilir, iki yaşında da olabilir. Evet. Böyle yüklü miktarda borçlarınız, harçlarınız var ama aileniz ile alakalı paylaşılamayan bir ev, paylaşılamayan bir yer, yurt, yer yurt olabilir. Sanki artık burası herkesin hani bir adı konsun, yeri yurdu belli olsun, hayattayken böyle bir paylaşım olsun gibi e, bir mekan, iş yeri, yer, artık ne var ise bir paylaşım olacak aslanlar. Büyük bir mirasa konacaksınız ya. Böyle aranızdan biriniz hakikaten zengin oluyorsunuz diyebilirim. Ciddi anlamda miraslık konularınız çözüme kavuşacak.
Ailesinde çok fazla var ama var yemez ailesi diye de böyle bir görüntü var burada. Bir bayan sureti görünüyor. Gene isminizde E ve İ harfi olabilir. Yani böyle <clears throat> ay öksürmeyeyim diye yutkunuyorum, yoksa bir gıcık gelecek. Nasıl desem bilemedim. Ee, durumları çok çok iyi demiyorum ama var. Mesela evleri, köyleri, hatta birden ikiden fazla olabilir. Ama size gelince yok. Sanki sizden elini ayağını çekmiş birileri var. Onlardan para istemiyorsunuz, pul istemiyorsunuz, hiçbir şey istemiyorsunuz. Zaten böyle istemeyesiniz diye de arka arka gidiyorlar. Öyle diyeyim ben size. O kişilerden para pul istemeyesiniz diye size arka arka giden birileri var. Bahtsız başım diyorsunuz. Sanki başınızı dövüyor gibisiniz. Hiç dövmeyin arkadaşlar. Allah var, gerisi boş yani. Boş işler. Allah-u Teala sizleri yalnız bırakmasın. Yani onlar sizi yalnız bıraksa ne olur, bırakmasa ne olur. Hep veren el oldum, hiç alan el olamadım diyor gibisiniz. Elinizi yediği sürece çok fazla dostlarınız olmuş. Ama elinizi şöyle bir çektiğinizde o yedirdiğiniz kişilerden bırakın fayda görmeyi. Zamanında tosun gibi beslediğiniz kişiler hıyanetin büyüğünü yapmış size arkadaşlar. Belki evladınıza, belki hani kendi hanenizdekilere o şekilde bakmamışsınızdır. Yani bir nevi kendi düşmanınızı kendiniz yetiştirmiş gibisiniz. Gülmemiş. Bu fincanınızda da bu şekilde çıktı. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani solan yüzünüz tekrar güler diyelim. En azından aranızdan biriniz miras ile alakalı ciddi anlamda problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bunlar çözüme kavuşacak. Hayattayken bir miras paylaşımı olacak. O paradan da güzel fayda yani göreceksiniz. Haydan gelip huya gitmeyecek. Yatırımlarınız da olacak. Hani bir nevi zenginlik kapınız aralanacak. Evet sevgili aslanlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Tarot'un Perisi olan kanalımda uzun uzadıya videolar var. Burada aylık bir defa kolektife niyet zamansız kahve falı, aylık tarot açılımı ve günlük kolektif izleyenin niyetine fallar olmakta. Destek veren, yalnız bırakmayan cümle cemaliniz öpüldünüz. İyi ki varsınız. YouTube ailem, sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.